Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün az önce iki maç girdim. bin dokuz yüz elli yedi idim en son. iki maç girdim, iki bin on yedi yaptım. İlk üç bin sekiz yüze girmişim. Bu sezon iki bin iki yüz deneyeceğim tilt olmazsam dediğim gibi. iki maç attım. İkisinde de win aldım. Bu kupa yolunda pek kazanamıyorum çünkü herkesin gördüğünüz gibi kart levelleri hepsi on beş. Kastırmıyor. İlk maç bir şunu göstereceğim. B T zaten antiyim. Ama gerçekten çok iyi oynayıp, e, çok iyi darlayan adamlar da var. Darlayıp kazanan. Burada zaten fıçı attığın, attığına göre bait oynuyor dedim. O yüzden böyle bir atak yaptım. Yoksa yapmam. Elimde ok olsaydı eğer şu an maç bitmişti. Alev topu olduğu için atamadım kart. O benim için sıkıntı. O, ok olsaydı şu an oyun bitmişti direkt. Burada çok iyi bir damage vuruyorum ama ikisi olarak çok önde. Güzel bir savunma yapmam lazım. Çok hasar alırsam maç gidebilir. Ya gitmez daha doğrusu çünkü bine kadar indirmişim, alırım o kuleyi de uzar. Burada barbarları güzel bir şekilde atıyorum. Çeteyi de atması güzel oldu. E, atakta bana ok çok lazım. Alev topu biraz ağır olduğu için, dört iksir olduğu için prenses atmak biraz pahalı oluyor. Çünkü diğer kartları atamıyorum. Eğer ok olursa atakta elimde bir atağa biter maç. Güzel bir iskelet kral atıyorum burada. Başka bir şey atmayacağım sağa. Elimde öfke bekliyorum ben. Çete atacak belli zaten. Sağdan da özellik basacağım. Tomruğunu sola attı. Burada büyük bir hata yaptı. Ve sağa gitti. Pardon, sol gitti, sağ gitti diyorum. Ya biraz vuracak o ama sorun değil. Sonuçta kart toparlıyorum. Burada zaten roket atacağını biliyordum. Roket attı, maç bitti burada.
Pek bir şansı yoktu. Burada üç taç atıyorum. Şu maçı göstereceğim. Turnuva altı yüz yetmiş yedinciliği var. üç kere turnuvada derece yapmış. Hmm, ya bu deste bana arkadaşlar, ben Tazı'ya normal mega, şey, mega dal kabuk ve iskelet ejder olan Tazı'ya antiyim. Ama bu Tazı'da gördüğünüz gibi hem cehennem ejderi var hem yavru ejder var. Yavru ejder beni çok rahatsız ediyor. Hiçbir şekilde dokunamıyorum. Eğer cehennem ejderini atarsam yavru ejdere bu sefer Tazı ve madenciyle falan ters taraftan bana girer yani. Elimde o yüzden Tazı'yı öldürmek için maçı anlatayım. Elimde yani Tazı'yı öldürmek için sadece şeyim var. Cehennem ejderim var. Rakipte cehennem ejderi, yavru ejderi olunca o iki kartı kesemezsem bana çok pahalıya patlıyor. Bu adam bana anti, hem alev oku da var. Ben burada zannettim ki benim desteğimin aynısı zannettim. Tazıda bu, bunu da kullanıyorlar demek ki. O gece cadısı ölsün istedim, öyle yaptım. Çünkü gece cadısı eğer yarasalar tankladığı zaman gece cadısını, e, tek başına bin iki yüze kadar indiriyor. Burada güzel bir atak yapıyorum barbarlarını kullandığı için. Sağdan da iskelet kral attım. Alev topu olabilir diye sonra barbar atmadım, atacaktım. S-, sağa atacaktım pardon barbarları. Sola da cehennem ejderi attım direkt yavruyu kessin diye. Zaten ikisini kalmadı burada sağ oynayayım derken. Sola attı. Sola atınca sağa gitti zaten. Sağ fark etmedi sanırım. Ya ben burada tazı olduğunu düşünmemiştim. Gerçekten tazı arkası yavru ve cehennem ejderiyle beni çok rahat kuleme alabilir yani. Ve böyle de oluyor. Ya ben arkadaşlar atak yapmak zorundayım. Atak yapmazsam defansım çok zayıf. Asla kazanamam. Burada şimdi yavru ejderi atacak ve hiçbir şey yapamıyorum. Güzel bir demeç vuruyorum burada sola. Alev atıyorum çünkü o atağa da çıkacaklar. Elimden barbarları çıkarmak istemedim. Ya arkadaşlar burada elimde gördüğünüz gibi hem öfke hem ok hem iksir golem var. Barbarlar çok kötü yani. Mecbur böyle bir şey yapıyorum. Elimden cehennem ejderi de çıktı. Oku da attı gördüğünüz gibi, yarasalar gitti.
Belki, belki oku kullanabilirdim yarasalar için ama kullanmadım. Ve şu dört yarasa gitti burada gördüğünüz gibi. Yavru ejderi tutacak bir kartım yok dediğim gibi. yirmi saniye kaldı. Burada çok büyük bir hata yapıyor. Elinden alev de çıktı. Barbarlar atacağını biliyordum. Burada maç bitti zaten. Çünkü ende alev çıkmıştı. Ve son yirmi saniye kalan arkadan taze attı. Hata yaptı. Burada maç bitti. Bravo diyor. Daha sana da bravo. Son yirmi saniye böyle direkt arkadan atarsan taze olacağı. Bak kazanmış, geri düşmüş az önce bin dokuz yüz doksanlı geri. Böyle arkadaşlar iki bin on yedide yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.